Aa Züleyha, ne güzel baloncuk çıkartıyorsun. Ben de yapabilir miyim bir kere?
Ya Kelebek abla ya, hayır oynayamazsın. Zaten bitiyor. Benim annem bana aldı.
Ya tamam, kimin aldığını sormadım ki, bir kere oynayayım dedim. Allah Allah, tamam ya.
Ya üf ya. Aa, düştü ya, ben giremem, burada köpek var ya. Saldırırsa ben gidemem ya.
Ay baloncuğum mu gitti? Oraya nasıl gireceksin? Köpek var.
Ben giremem zaten. O zaten orada kaldı. Bir de köpek var, beni ısırır.
Peki sen hiç girmeyi denedin mi? Yani hiç cesaret edebildin mi oraya girmeyi?
Yo, hiç denemedim. Zaten köpek bu, ne yapacağı hiç belli değil.
Belki uyuyordur ya. Dur bakalım, bir şansımızı deneyelim. Merdiven de var burada. Bismillahirrahmanirrahim.
Kelebek abla al bir kere oyna.
Ana çubuğu kırılmış. Ama bir şey olmaz. Kelebek ablam bunu da tamir eder. İşte bu kadar.
Zaten en iyi dostum sensin. Hadi ver de ben de biraz biraz oynayayım.